Yaz sezonunda Kanal D ekranında başlayan Baht Oyunu dizisinde başrolü paylaşan ve güzel bir uyum yakalayan Cemre Baysel ile Aytaç Şaşmaz'ın arkadaşlığı aşka dönüştü. Sık sık sosyal medya hesaplarından paylaşım yapan ikili baş başa yemek yerken objektiflere takıldılar. İkili aşklarını sosyal medyada paylaştıkları fotoğraflarla ilan etti. Instagram'da 3,5 milyon takipçisi bulunan Aytaç Şaşmaz, Cemre Baysel ile karavanda çekilen bir fotoğrafını paylaşarak sevgilisini adının altına etiketledi. Çiftin pozu kısa sürede milyonlarca beğeniye ulaşırken sevenlerinden de yorum yağdı. İki genç oyuncu aşk itirafının ardından ilk kez önceki akşam baş başa çıktıkları yemekte görüntülendi. Taze aşıklar Ulus'taki bir mekandan çıkarken objektiflere yansıdılar. Aytaç Şaşmaz için 5 yıllık ilişkisini noktaladığı ileri sürülen Cemre Baysel soruları yanıtsız bırakarak araca bindi. İlişkisi hakkında konuşmak istemeyen Şaşmaz ise kendisini görüntüleyen basın mensuplarına teşekkür ederek aracına bindi.